Soğukkanlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy oynuyoruz. Arkadaşlar birinci bölüm birinci gecedeyiz. Hadi bakayım. Şu anda oyuna girdik. Oo. Bakın böyle. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Kulaklıkla oynuyorum ben, ses yok onun için. Şunlar tamam. Lan boş harcama. Allah. Şimdi bakalım bir. Birinci geceden o kadar çok gelmeyecekleri için ben böyle bırakıyorum. Çok bakmayacağım. Şu Foxy'ye de dikkat edelim. Lan. Bu ne? Bu kim? Arkadaşlar geberebiliriz. Tamam. Oradaki kimdi ya? Şu kim? Arkadaşlar başınızı döndüreyim mi? Tamam yapmayacağım. Oğlum ne var? Burada ne var ve odamda sinek var. Çok sinir bozucu. Hadi. Hadi be. Bunlar gelmez arkadaşlar. Gelecekleri yok bunların. Saat 1 am oldu. <laughs> 1 am. Tövbe tövbe. Resimlere bakın. Şurada gülen yüzler var. Şurada ayıcık var. Şurada pasta var. Şurada Chica var. Şurada neydi? Foxy var. Şurada Bonnie var. Şurada da Freddy var. Burada da şu üçlü var. Bonnie, Freddy, Chica. Chica. Ya yeter. Oğlum gelin artık ya. Bıktık. Arkadaşlar bıktık. Vallahi bıktık ya. Bıktık. Kulaklığı çıkardım.
Saat 2 oldu, hadi gelecek yok mu? Bonnie en çok oynayanlardan. Bonnie ilk gece gelmiyor mu? Aslında geliyorlar ama 3-4'te geliyorlar saatte. Ya bakalım şuraya. Ya bir dakika, Foxy'yi unuttum. Ne olur ne olmaz. Bir dakika, Foxy içinde mi? Ha. Arkadaşlar ya hadi. Oğlum çok sıkıldım ya. Gelmiyor hiçbirisi. Baksanıza arkadaşlar, buradalar. Bak Bonnie, Chica, Freddy hepsi burada. Aha. Aha. Bonnie. Tamam. Bonnie gitti. Tamam. Buraya gelmiş. Sıkıntı yok. Chica burada. Tamam. Uslular. Bonnie nerede? Hala orada mısın Bonnie? Tamam. Bekliyoruz. Yok. Ne yapıyorsun Bonnie? Bu arada şarjımı biraz fazla harcamışım. %60 şarj var. Bakın orada. Ve saat daha 3. Oo, Chica da gitmiş. Chica nerede ama? Chica nerede? Chica. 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 Orada mı? Arkadaşlar Chica nerede? Şu Chica mı Bonnie mi? O Chica'ysa Bonnie nerede? Eğer o Bonnie ise Chica nerede? Muhtemelen mutfakta arkadaşlar. Çünkü mutfağın kamerasını götürmüş, yemişler. Hareketlenmeye başladılar. Şuraya bir bakayım. Tamam. Yoklar. Orada bekliyorlar uslu uslu. Uslu uslu bekleyin bak. Gelmeyin. Artık o kadar da kameraya bakmayacağım. Gerek yok.
Öyle kameraya bakmaya çok gerek yok. Hala kitchen. Tamam. Şimdi Bonnie'yi takip edelim. Yoklar. Saat 5 olsa da hadi ya. Bonnie kayboldu. Bonnie nerede? Bonnie nerede? Bonnie nerede? Arkadaşlar El Fatih olabilir. Gördüm şeyi de. Şu Chica orada. Bonnie nerede? Bonnie nerede? O sıkıntı bayağı sıkıntı yaratıyor Bonnie. Bonnie yok. La Bonnie yok. Aa, Bonnie yok. Oğlum Bonnie nerede? Harbiden söylüyorum arkadaşlar. Bonnie nerede? Arkadaşlar saat 5 oldu. Hadi son bir saat. Dayanırız. Oo. Arkadaşlar başlatmış. Bonnie muhtemelen. Allah, çok korktu. Bonnie kapıya gelmiş. İlk geceden öldük ya. Bonnie kapıya gelmiş. Çok korktum. Bonnie kapıya gelmiş. Bonnie kapıya gelmiş. Bonnie. Nasıl kapıya gelebilir Bonnie arkadaşlar? Orada ama takip etmiştim ya. Orada tahmin etmiştim ya. Ben artık öyle harcamayacağım. Arkadaşlar şunu da kapatmak istiyorum havalandırmayı. Arkadaşlar ya çok gereksiz havalandırma. Boşa şeyimi harcıyor baksanıza. Bak duruyorum. 97 yaş şu anda bakın. Duruyorum. Hiç ellemiyorum. 96'ya düştü. Ben ellemiyorum. 96'ya düşüyor. Arkadaşlar daha night 1'i geçemiyoruz. Yani gece 1'i geçemiyoruz daha.
Ben biraz hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Zaten onlar da hareket etmiyor. Uyuyun beyler. Uyuyun. Kardeşim ne yapıyorsunuz beni korkutarak? Güvenliyim ben. Bana niye saldırıyorsunuz? Oh biraz dur şöyle. Hala yerindeler. Yerinde misiniz? Saat 12 yerindesinizdir değil mi? Bir şeye bakalım. Tamam, o da yerinde. Bir oldu. Yerindeler. Güzel. Hala 88 saatimiz var. Ay 88 saat ne ya? 88 şarjımız var arkadaşlar. Hadi bakayım. Gelen giden yok. Gelen giden yok. Tamam, Foxy de değil. Bonnie gidebilir bakın. Dikkatli olmalıyım artık. Gece 1 oldu. Ay gece 1 oldu diyorum. Saat 1 oldu. Foxy'ye dikkat etmeliyim. Ay Foxy diyorum ya. Şey neydi? Bonnie'ye dikkat etmeliyim ben. Herkes yerinde güzel. Arkadaşlar Freddy 3 ve 4'lerde geliyor. 2'lerde geliyor Foxy. Bonnie 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsinde geliyor. Chica genellikle 1'in sonlarında başlıyor. Arkadaşlar. Ya Bonnie, hareketlenme yok mu sende hiç? Oh, boş boş duruyoruz arkadaşlar. Ben biraz durdurayım kaydı. Arkadaşlar 40-50 saniye oldu. Hala yani hareketlenme yok. Bakın arkadaşlar saat 3 oldu. Chica'nın geldiği zamanlar oldu. Bonnie hareketlenmedi. Nasıl bir şans? 6'da mı gelmeyecek?
Aha, Bonnie artık Bonnie. Tamam, Bonnie'ye dikkat ediyoruz. Bonnie'ye dikkat. Chica. Chica hareketlenmemiş. Birazcık durayım ya. O kadar enerji götürmemem gerek. Chica hareketlenmemiş. Güzel. Chica hareketlenme. Güzel yani hareketlenmemen. Aferin Chica. Bonnie gibi olma. Tamam. Ne? Chica'da mı yok? Artık dikkat etmemiz lazım. Niye derseniz, neden deyin? Kaplumbağa dedeniz. Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. Bu şaka için özür dilerim. Chica'ya da arada bir bakmam lazım. Mutfaklarda takılıyor. Artık kameraya bakmasam mı, çok mu enerji götürüyor? Azıcık bakacağım. Azıcık bakacağım sadece. Bakayım. Chica yerinde misin? Tamam. Cam 1B ile cam 6'ya bakıyorum artık. Zaten arkadaşlar Freddy çok hareketlenmeyi sevmiyor. Arkadaşlar. Hala orada. Tamam, Freddy yerinde. Aferin. Sana bir de bakalım. Hadi 5 olsun ya saat. Hareketlenme yok. Hadi ama bir hareketlenme. Arkadaşlar daha 30 saniye oldu kaydı kapatalı. Bonnie'ya da Chica hareketlendi. Artık kameraya bakmak istemiyorum da bakmam lazım. Bitti. Bonnie hareketlenmiş. Ama yine de Chica'ya da bakmam lazım. Ama en çok Bonnie.
Hadi be, 6 olsun biraz saat. Ya Foxy de ayaklanmış. Ayaklanmamış da. Foxy birinci devresini yapıyor. <gasps> Ya arkadaşlar şey gelmiş ya. Bakın oradan yansıması gözüküyor. Allah çok pil götürüyor. Foxy de ayaklanmış. Arkadaşlar Foxy ağzını açarsa tehlike yok. Arkadaşlar eğer kafasını açarsa her an gelebilir. Arkadaşlar ama eğer yoksa en tehlikelisi. Direkt kapıyı kapatmalıyız. Ya yeter be. Oğlum şarjımın içine ettiniz. Oh, 6 oldu saat. Yay. Arkadaşlar bir gece daha bitireceğiz. Ondan sonra videoyu kapatacağım. İkinci gün. Evet, ikinci gün daha zor olacak. Ha? What the hell? Bonnie? Bonnie. Neredesin? Bonnie yapacağın işe ben senin neredesin? Aga hemen mi oraya? Lan daha 5 saniye oldu oyuna gireli. Hareketlendim mi hemen? Böyle Bonnie nerede? Aha yakaladım. Orada tamam. Güzel. Arkadaşlar bunlar hareket etmesin de. Daha 90 şarjımız kaldı ve 12 saat. Ve Bonnie hareketlendi. Ne? Bonnie. Bonnie yapma Bonnie. Freddy mi? Yok. O kim? Arkadaşlar Allah belasını. Bu ne? Hemen hareketlenir mi oğlum? Bonnie her an gelebilir. Bonnie ve Foxy şuradan geliyor. Arkadaşlar Freddy ve Chica buradan geliyor. Aha. Ya iki tarafı da kontrol etmem gerekiyor. Bu nedir ya? Çok hızlı.
O Chica burada. Demek ki Bonnie şurada. O orada, Bonnie biraz yaklaşmış Bonnie. Aha. Arkadaşlar Bonnie her an gelebilir. Bonnie yok. Ya. Allah. Bonnie geldi. Ya Bonnie. Ah, aç be. Bonnie nereye gitti? Bonnie nerede? Oğlum Bonnie nerede? Chica sen hala orada mısın? Ha, Bonnie şurada. Bonnie bana uzakta bayağı. Güzel. Çok kameraya bakmayacağım çünkü şarjım hızı 65 kaldı. Ben biraz fazla kameraya bakmış olabilirim. Ama Chica bana tehlike yaratıyor şu anda. O ne aga? Freddy orada. Yerinde. Daha bakmak istemiyorum. Tamam. Daha kameraya bakmayacağım. Full bunları kontrol edeceğim. Ama bakmak zorundayım ya. Bir dakika. Tamam. Chica burada değil. Chica burada değil. Bir dakika. Chica burada değil. Evet. Evet. Chica burada değil. Foxy burada. Arkadaşlar biz bitmiş de olabiliriz, bitmemiş de olabiliriz. Foxy birinci hareketini aldı. Bonnie ne haber? Bu arada Chica hala mutfakta mı? Evet. Kamerayı yediğine göre. Saat 3 ve 52 şarjım var bak. İdareli kullanmışım. Bonnie. Bakın dikkat etmem gereken bu. Bakın. Cam 5, cam 1C ve cam 6. Bunlara dikkat edeceğim. Ama en çok Foxy'ye dikkat edeceğim. Bence. Foxy her an kesebilir. 3 saat var ama 47 şarjım var ve.
Şöyle jump scare mı yiyeceğim? Lan ne oluyor? Çıkamıyorum. Arkadaşlar, çıkamadım. Çıkamıyorum. Ya neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atarsanız bir de var ya, üf, efsane olur. Bay bay.